YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Q N B Finansbank mobil uygulamada internet alışverişi nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Q N B mobil uygulamasına kart panosuna girdikten sonra kart ayarları menüsü üzerinden internet alışveriş yetkisini kolay açıp kapatabilirsiniz. Yetkinizi açtıktan sonra kartınızı işte bu e, banka kartı ya da kredi kartı olabilir. İnternette gönül rahatlığıyla limitiniz dahilinde kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.